Ortalama değişim hızının formülü neydi? Fx2 eksi fx1 bölü x2 eksi x1. Bakalım o zaman. Kontrolün 11. günü F11, kontrolün 26. günü. O zaman F26 eksi F11 bölü 26 eksi 11 diyeceğiz. Şimdi 11. günündeki ortalama değişim hızı 12, 26 eksi 11 15 yaptı. F26 eksi, şöyle yazayım, F26 eksi 12 eşitmiş. Kaça? Toplam yol sayısı pardon 12 değil 462'ymiş. Değişim hızı 12'ymiş. O zaman buraya yazacağım. Bak gördün mü? 462, 15. Buradan da 12. İçler dışlar yapalım o zaman. F26 eksi 462 eşittir 180. Bu sayede F26 da buradan ne oldu? 642 geldi. D şıkkı. İki farklı teğet doğrusu verilmiş. Burada şimdi bakıyoruz y eşittir 1 ve y eşittir eksi 31. Tabi dikkat etmemiz gereken mevzu fonksiyon nerede teğet böyle bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Türevini alacağız. F türev x eşittir 3x kare eksi 2ax. 0 eşitlediğim zaman türevin 0 olduğu yer 1, x eşittir 0'da oldu. Demek ki fonksiyon böyle x, y eşittir 1 doğrusunda 0'da teğet. Bir de böyle bir nokta. O zaman bunu bilmiyoruz. Soru işareti. İkinci noktamızda 3x eksi 2a eşittir 0'dan ne geldi? X eşittir 2a bölü 3. Şimdi gidelim bunu yerine yazalım. Çünkü fonksiyonda 2a bölü 3 yazarsam eksi 31'e eşit olacak. 8a küp bölü 27 eksi 4a kare bölü 9 artı 1 eşittir. Kaça oldu? Eksi 31'e. Payda eşitleyeyim. 4a küp 8a küp. O zaman ne oluyor? Burayı 3 ile çarpsak eksi 4a küp bölü 27 eşittir eksi 32. Bunlar sadeleşti 8. A küp eşittir 8 çarpı 27. Küp kökünü alınca 2 çarpı 3'ten a 6 geldi. B şıkkı. 3 tane fonksiyon verilmiş. Burada eğimlerine önce bir bakalım doğrusal fonksiyon oldukları için. Bunun eğimi eksi 5 bölü 3. Yani 1.6 küsür bir şey. Eksi 1.6 gibi düşünebiliriz. Sonra bunun eğimi 1 bölü 2. Bu mavi doğrunun eğimi de 1. O zaman mutlak değerci hangisi en büyük? 5 bölü 3. Sonra 1, sonra 1 bölü 2. Demek ki o zaman ilk kırmızı doğrumuz neymiş? Eksi 5 bölü 3 olan fx'miş. Sonra g türev x, o zaman mavi olan gx'miş. Ve h da burada bu yeşil doğru oldu. Şimdi f3'e bakıyorum. F3 0 oldu.
G1'e bakıyorum. G1 3 oldu. Bu şekilde. H4'e bakıyorum. H4'e baktığımız zaman da şu 3 oldu. Dolayısıyla A4 şey olmadı, hemen kolaycılığa gittik. Yani şurada 1, 2, 3, 4 burası. O zaman onu da benzerlikle halledelim. 5'in 6'ya oranı temel benzerlik. Y'nin 3 oranı. Yani y buradan ne geldi? Baktığımız zaman 5 bölü 2 geldi. Evet, şimdi düzelttik. 5 bölü 2. Şimdi bakalım o zaman. 3 kere 2 6 5 11 bölü 2 oldu parantezin içi. Sonrasında yanında bir k çarpanı var ve 1'e eşit. K buradan 2 bölü 11 oldu, D şıkkı. Eksi fx fonksiyonun x eşittir 1 apsisli noktasından çizilen teğetinin denklemi y eşittir 2x. Yapalım o zaman. Eksi fx fonksiyonuna şimdi bir gx diyeyim. Bu gx fonksiyonu ne olacak? Eksi x kare, eksi ax, eksi b değil mi? Komple fonksiyonu eksiyle çarptım. Şimdi bir noktasından teğet eksi 2x eksi a bu yeni fonksiyonun türevi. Yazıyorum yerine eksi 2 eksi a kaça eşit? 2'ye. Buradan da a ne geldi o zaman? Eksi 4 geldi. Şimdi bize ne demiş? Mutlak fx fonksiyonu. Şimdi fx'i bir yazalım. Hatta şöyle yapalım. Gx fonksiyonu şu an neye eşit? Bir şey daha söyleyeceğim orada. Eksi x kare artı 4x eksi b. Peki b ne? Onu da şöyle göreceğiz. Şimdi bu bir eğri ve bu fonksiyon 1'e x eşittir 2x eşittir y doğrusu olduğu için x yerine 1 yazarsan ordinat ne geliyor? 2. Demek ki bu fonksiyon 1'e 2 aynı zamanda gx'ten de geçiyor çünkü teğet bak bu eğriye. Doğal olarak g1 de 2 olmalı. Eksi 1 artı 4 eksi b'den 2 olduğu için b ne oldu? 3. B de buradan 1 gelmiş oldu. Değil mi? 1 geliyor bakayım bir. Evet, 1 geliyor. Şimdi bundan sonra fonksiyonun orijinal halini artık bulduk. X kare eksi 4x artı 1. Soru bizden ne istiyor? Mutlak fx'i. Hemen bakacağız. Mutlak fx. Mutlak fx neye eşit? Mutlak x kare eksi 4x artı 1. Mutlak değerden nasıl çıktığına bak. X eşittir 3 için. Mutlak değerde nasıl bir görüntümüz var? 9 eksi 12 artı 1'den negatif. Ha, demek ki eksiyle çarpılarak çıkıyormuş burada. Eksi x kare artı 4x eksi 1 oldu. Bu fonksiyonumuz. Mutlak fx'in 3 noktasındaki görüntüsü böyle olacak. Yapalım hatta bak göstereyim. Şöyle bir fonksiyon 1 verdiğim zaman böyle. Tam 3 noktasında negatif bir değer aldığı için o zaman ne oldu bak. Mutlak değerini alınca çizdiğim teğet gerçekten negatif eğimli olacak. Yapalım. Türevini aldım. Eksi 2x artı 4. Şimdi yerine yazıyorum buna. Buna da hx diyelim.
Hx alıyorum türevini. H türev 3 eşittir eksi 2. Sonra y eşittir eksi 2x artı n diyeceğim. Peki bu noktanın değeri ne? Hemen onu da bulalım. Mutlak fx'te x yerine 3 yazıyorum. 9 eksi 12 artı 1'in mutlağı h3 eşittir 2 geldi. Demek ki bu fonksiyon 3'e 2 noktasından geçiyormuş. O zaman 2 eşittir eksi 6 artı n'den n ne geldi? 8 geldi. Y eşittir eksi 2x artı 8 oldu. Şıklarda bu cevap olmayabilir ama bunu dikkate al. Çünkü fonksiyonun oluştuğu görüntü burada mutlak değerini aldığımız zaman böyle bir görüntüydü. Burada aslında ince bir nokta var. Hemen o soruyu aşırı basitleştiriyor. Al türevini şimdi fx'in bak. 4x küp artı 3mx kare artı 6x artı k oldu. Hx aslında neymiş? F türev x. Peki hocam çözümümüzle ne alakası var dersen? F fonksiyonunun türevinin sıfır olduğu yerler nelerdir? Şöyle bir nokta A noktası, işte böyle bir B noktası, böyle bir C noktası. Yani 3 noktada f türev A, f türev B ve f türev C 0. Yani 3 farklı kökü var türevinin. Doğal olarak da hx'in 3 farklı türevi, 3 farklı reel kökü olacak. D şıkkı oldu.